Yeni bir paket açılışı yine tekrardan karşınızdayım. Yine Amazon'dan gelen bir paketle karşınızda olacağım. Hemen hızlıca falçatamızla beraber şöyle inceden yırtayım. Evet, ürünlerimiz göründü. İşte kaldırayım kenara. Bu ürünleri internetten sipariş verirken Instagram üzerinden bir arkadaşım paylaşmıştı. Ürünlerde indirim var diye. Birinci ürünümüz görmüş olduğunuz gibi yürüyen adam. Bunu ben çok görüyordum. Almak istiyordum kendisini. Şimdi Amazon'da da görünce aldım. Bu aralar biraz böyle bağımsız gidiyorum biraz. Bu İthaki yayınlarının bir ürünü. Orada da biraz Amazon'da uygun görünce aldım. Asıl indirime girdiğini gördüğüm ürünlerden Hollywood vardı. Bu şekilde. Bunu da bir arkadaşım için aldım. Kendisiyle şeyler mağazasına falan gittiğimizde çok bakıyorduk. Sürekli almadık. Yani hep bakıp çıkıyorduk sadece. Bunu kendim için aldım. Batgirl'ün gölgesi. Şöyle bir kuşa baskı. Bunun başka diğer serileri de var. Evet. Mesela onlardan bir tanesi daha. Mera. Dalgaların Hakimi. Daha birçok seri var bunda. Bunları genelde hep Epsilon basıyor. İşte şey olsun. Raven var. Beast Boy var. Onlar da güzel. Asıl indirimde giren bu üründü. 9.90 mıydı? O civarı bir fiyatı vardı. Kuşa baskı bir çizgi roman. İnce ama etkili bir şey. Baskısı güzel. Evet. Bu Amazon alışverişimizde de yaptığımız ürünler bunlardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.